Squid Game 2 testine hoş geldin. 40 soru 40 puan. Cevapları yoruma yazmayı, abone olmayı unutma. Squid Game 2 hangi ülkede çekilmiştir? 456 numaralı oyuncunun adı nedir? 218 numaralı oyuncu kimdir? Squid Game 2'de yarışmacıların ödülü nedir? Kurucusu kimdir? Squid Game'in ilk oyunu nedir? Görevli askerlerin maskesinde hangi şekil var? Bu soruyu kim bilir? Sence cevap nedir? Abone ol ve cevabı yoruma yaz. Zor bir soru geldi. Sence cevap ne? Bu soruyu bilen olacak mı? Sence cevap nedir? Zorlu bir soru seni bekliyor.
İşte bu çok kolay. İyi düşün, abone olana sürpriz var. Harika bir soru geldi. Bilene tam puan. Bu soruyu bilen olacak mı? Sence cevap nedir?
Zorlu bir soru seni bekliyor.
İşte bu çok kolay. İyi düşün, abone olana sürpriz var. Harika bir soru geldi. Bilene tam puan.
Zor bir soru geldi.
Bu soruyu bilen olacak mı?
Sence cevap nedir? Zorlu bir soru seni bekliyor.
İşte bu çok kolay. İyi düşün, abone olana sürpriz var. Harika bir soru geldi. Bilene tam puan.
Sence cevap nedir?
Abone ol ve cevabı yoruma yaz. İşte bu çok kolay.
Sence cevap nedir?
Bu soruyu bilen olacak mı? Abone ol ve cevabı yoruma yaz. Kaç doğru bildin? Yorumlara yazmayı unutma. Daha fazla test için abone ol. Çilek Abla'da buluşalım. Yeni bölümler, yeni testler. Sadece burada.